Gördüğünüz gibi iş kıyafetlerimi giydim. Bugün çiftlikte misafiriz. Gönüllü çalışan olarak Alpay abiye izin aldı bizim için. Hem gezecekler. O da gönüllü çalışsınlar o zaman demiş. Biraz elleri işe değsin demiş. Elimiz işe değecek. Japonlar ufak tefek olduğu için şöyle yırtık mırtık bir tulum giydim. on tane tulum denedim. Hiçbiri olmuyor bana. Kolları bile böyle. Japonlara göre oldukça iriymişim. Onu anladım. Çizmeyi de zor bulduk. Şunlar da yavrular. Japon danaları. Ne yapıyorsun sen ya burada? Ha? Ne yapıyorsun yavrucuğum sen? Niye zayıf kaldın böyle? Hasta mısın sen? Bir deri bir kemik kalmış. Kemik içine gitmiş şey, karnı. Gelin bakalım ya, bir hoş geldin demek yok mu öyle vuracak gibi bakıyorsun? Bana mı vuracaksın? Ha? Geldim abi.
Önce bir